Merhabalar dostlar, G T A San Andreas Ultra Gerçek Hayat Mod versiyon iki ile karşınızdayım. İlk versiyonu yapmıştık. Bu versiyonda çok daha efsane şeyler var, oyunu gerçek hayata benzeten. Şimdi San Andreas'ı gerçek hayata benzetmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü hala G T A altı çıkmadı. Oynayacak doğru düzgün bir G T A oyunumuz yok G T A beşten ve San Andreas'tan başka. İki, her kardeşimizin iyi bilgisayarı yok. Mecburen hala San Andreas oynayan milyonlarca insan var. Dolar olmuş yirmi beş T L. Bugün bilgisayar alsan kırk bin elli bin T L. O yüzden şu an bu paylaşacağım modlar bütçesi olmayan kardeşlerimiz için çok efsane işe yarar diye düşünüyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk detayımıza giriyoruz arkadaşlar. C J artık merdivenlere tırmanabiliyor. Nasıl mı şimdi göstereyim. Evet, şimdi gidelim. Mesela oyunda nerede merdiven var arkadaşlar? Bakın burada. Haritada tam buraya geliyorsunuz. Bu modu kurduktan sonra gördünüz mü? Burada bir merdiven var. Bakın şimdi, şimdi geliyorum ve C J görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar merdivene tırmanmaya başladı. San Andreas'ta bir ilki başarıyoruz. C J'yi merdivene çıkarttırıyoruz. Normalde çıkmıyordu. Bu arada siz merdivende C J'yi izlerken size bir haberim var. Grand Roleplay'e yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Kaç ay oldu? dört ay mı altı ay mı ne oldu hatırlamıyorum. Çok oldu. Yarım yıl olmuştur neredeyse. Grand Roleplay'e ara vermiştik. Yeniden başlıyoruz. Çok yakında haftaya falan veya iki hafta sonra maksimum başlarız diye düşünüyorum. Evet, işte merdiven olayımız bu şekilde sevgili dostlar. Evet, şimdi evimize geri dönüyoruz. Sadece bu ev için değil, oyundaki tüm evler için geçerli arkadaşlar. Şimdi yatak odasına doğru çıkacağız. Ne demiştik videomuzun başında? Oyunu daha gerçekçi hale getirdik demiştik. Yatağa geliyoruz arkadaşlar. Ve bakın yatağa gelip F tuşuna bastığınız zaman buradan saat de seçiyorsunuz bu arada. Görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Saat mesela yirmi sıfır beşte arkadaşlar. Uyan. Evet. Y'ye de basıyoruz. Space'e basıyorsunuz bu arada. C J arkadaşlar gördüğünüz gibi uyumaya geçiyor. Ve istediğiniz saatte bakın şu an kaydedecek. Mesela şunun üzerine kaydedelim. Kaydetti abi, uyudu. Ve uyandığında arkadaşlar böyle bir sinematik bir ekran geliyor. Bakın hava süre geçiyor, zaman geçiyor. Ve o istediğiniz saatte, ayarladığınız saatte alarm gibi aynı uyanıyor. Yani sıradan bir uyuma modu değil arkadaşlar. Alarmlı istediğiniz saatte uyanabiliyorsunuz. Mesela bir daha bastınız. Ee, ne diyor mesela burada? Yatağın öbür tarafına mı diğer tarafına mı onu bile ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Baya güzel, yani iki taraftan da yatabiliyor. Dediğim gibi diğer evler için de geçerli. Mesela örnek olarak başka bir eve gidelim hemen sizlerle birlikte. Yani sadece bu evde olmadığını size göstermek istiyorum. Mesela bir başka eve geldim. Buraya geldim arkadaşlar. Şimdi burada da yatağa gireceğim.
Evet, yatağımız nerede? Burada yatağım var mı? Burada yatak odam yok mu la benim? Heh, burada. Evet, yatağımız burada. Buraya da geldiniz. Bastınız abi. Yine buradan saati ayarlıyoruz. Saati W ile ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Mesela sabah onda uyansın abi. Evet. Sonra da Y'ye basıyorsunuz. Ve C J görmüş olduğunuz gibi yine yatıyor. Ve istediğimiz saatte uyanmış oluyoruz. Tekrardan kaydedelim burada. Bakalım buradaki sinematik ekranı ayarlayabilmişler mi? Grove Street. Evet, bak burayı da buna göre ayarlamışlar. Bunu bile düşünmüşler abi. Her evin bir de ayrı sinematik açısı da var. Mükemmel. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar bütün modların linki açıklamada var. Haberiniz olsun. Tek paket halinde koydum. Açıklamadaki linkten indirip bütün modlara tek seferde sahip olabilirsiniz. Mod Loader kurulumunu biliyorsunuzdur zaten. Mod Loader'ın içerisine atıyorsunuz arkadaşlar bu klasörü. Bu kadar. Evet, şimdi diğer modumuza geçelim. Yemekçiye giriyoruz arkadaşlar. Oyunda biliyorsunuz C J hiç gerçekçi yemek yemiyor. Nasıl gerçekçi yemek yemiyor derken mesela buraya gidiyorduk ya arkadaşlar.
How may I serve you?
Yemek aldığımızda C J elini yiyor. Yani boş yemek falan hiç gözükmüyordu arkadaşlar. Mesela şimdi aldım yemeği.
Munch your way to bliss, sir. I have enjoyed serving you, sir.
F'ye bastım. Şimdi bakın sahne geliyor. Yani oturarak yiyecek artık. Gördünüz mü? Hamburgeri yediğini görebiliyoruz. C J niye tabii kapkara oldu bilmiyorum. O güneş e, ışıklandırmayla falan alakalı önemli değil. Artık çok gerçekçi bir şekilde yemek yiyebilecek C J. Nereden yerseniz yiyin, pizza, hamburgerci. Artık burada böyle dikilip de yemeyecek. Elini yemeyecek. Anladınız değil mi meseleyi? Mesela bir de pizzacıya gidelim örnek olarak. Pizzacıdaki şey nasılmış onu görelim. Ya da en büyük menü hangisi abi? Sen bize onu ver. Evet, en büyük.
Here you go, enjoy.
Evet, şimdi köfte gibi bir şey yok ama elinde şimdi bakayım nasıl yiyecek. Yine hamburgeri mi yiyecek abi? O ne? Ha, pizza yiyor, tamam. Yine pizza yiyor arkadaşlar. Pizzacı da pizza yiyor. Tamam, güzel. Beğendim. Şimdi yirmi dörde yedi mağazalarına gitmemiz
I know, I know. Bad news.
Have you put in work for your hood lately?
gerekiyor. İki tane farklı mod var bunun içerisinde. Vending machine'lerle ilgili bir mod var.
I said jury, bitches.
Onu göstermek istiyorum. Evet, şimdi buranın içerisine girelim arkadaşlar.
Love relative.
yirmi dörde yedinin. Şimdi vending machine, vending machine. Evet, bakın burada. Şimdi bunlara ateş edeceğim arkadaşlar. İyi bakın. Bunlar normalde patlamıyor biliyorsunuz. Bakın şimdi ateş edeceğim. Bakın gördünüz mü? Ateş ettim. Patladı. Bu patlamadı. Bundan çünkü bir şey alamıyoruz abi. Ha, şunlar patlıyor sadece. Şu içecek aldıklarımız patlıyor galiba. Bu görmüş olduğunuz gibi patladı dostlar. Şimdi bir güzel şey daha var.
Who is this buster-ass Mark?
Yine çıkıp girelim. Burası bir resetlensin. Artık oyunda istediğiniz dükkanda soygun yapabiliyorsunuz. San Andreas'ta normalde biliyorsunuz soygun yok.
I'ma get me a happy farmer kit.
Daha gerçekçi bir soygun olacak. Bakın şimdi. Evet, geliyor. Hazır mısınız?
You should have kept your mouth shut.
Evet. Bakın.
My lawyers will find out
Oha! Oha, pompalı çıkarttı adam. Direndi. Gördünüz mü? Dur şimdi hemen Ayazak mı yazalım. Buradan çıkalım abi. Başka dükkana girelim. Kimisi de direniyor. Hemen abi gidelim şöyle yirmi dört yedi başka nerede vardı? Hemen ışınlanayım şöyle. Size göster. Oha, nereye ışınlandım la? Saçma sapan bir yere ışınlandım. Heh. Buradaki yirmi dörde yediye girelim. Roboys Food Mart diyor. Deminki yeri soyamadım abi. Oha oğlum. Oğlum bütün şeyciler isyan etti bir anda. <laughs> Bütün şeyci isyan etti. Yani burada soygun yapabiliyorsunuz dükkanlara. Haberiniz olsun, silah tutup soygunu başlatmanız gerekiyor. Şimdi son göstereceğim modda en güzellerinden biri sevgili dostlar. Önce kendimi bir öldürtmem lazım. Şöyle bir polis aranması falan yapalım abi. Evet, öldürün beni. Öldürün beni. Acaba polisler öldürürse olur mu? Dur bakayım. Öldürün. Evet. Öldüm arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öldükten sonra veya yaralandıktan sonra oyunda hastanede doğuyorsunuz ya. Artık hastanede doğmuyorsunuz. Bakın olduğunuz yere ambulans geliyor. Görüyor musunuz? Ambulans geldi. Los Santos'ta öldüğüm için buradan başladı ambulansın gelmesi. Hangi şehirdeyseniz de ona göre geliyor. Sonra sizi alıyorlar, hastaneye götürüyorlar. Dediğim gibi en güzel modlardan biri bu. Efsane abi, baksanıza. Çok güzel yapmışlar bence. Detayı mükemmel olmuş. Evet, burada beni şimdi aldılar ve dirilttiler abi. Şimdi beni ambulansla götürüyorlar hastaneye. Arkaya koydular. Tabii bizim şeyleri de sıkmaya başladılar, paramediklere. Ve ambulans bizi aldı götürdü arkadaşlar. Tabii duvarın vara çarptı. Şimdi geldiği yere geri gidiyor. Ve biz yani oyunda öldükten ve yaralandıktan sonra aslında bunlar oluyormuş. Gerçek hayata uygun yapabildiğimiz kadar yaptık. Hatta bunun bir de hastanenin içerisinde doğduğumuz, hastanenin içerisini gördüğümüz bir versiyon da vardı sanki ama yıllar önce çekmiş miydim? Tam da hatırlamıyorum. Onu bulursam bir sonraki videoda onu da eklerim. İşte San Andreas'ı daha gerçekçi yapan efsane mod paketi bu. Link açıklamada, herkes indirip oyununa çok rahat bir şekilde mod loader yöntemiyle kurabilir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı da bekliyorum. Bir sonraki G T A videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.